Adım NECDET MERİÇLİ. 1957 yılında Derince'de doğdum. İlk orta lise Derince'de okudum. Üniversiteyi Kocaeli'nde okudum. Uzun yıllar Derince'de çeşitli sivil toplum kuruluşlarında başkanlık, yöneticilik ve üyelik yaptım. Derince'nin tarihini araştırırken Mustafa Kemal Atatürk'ün onlarca defa Derince'ye uğradığını ve kaldığını gördüm ve araştırdım. Atatürk neden bu kadar çok kaldığını araştırdım. Derince'ye gelmesinde en büyük etken Derince'ye kendisine yurt edinmiş eski dostu, asker, silah arkadaşı, yaveri Cevat Abbas Gürer. Cevat Abbas Gürer 1920'li yıllar civarında yurt dışı gezilerinde Derince'nin toprak yapısına, havasına ve iklimini çok beğenir ve Derince Çınarlı Mahallesi'nden kendine Milli Emlak'tan bir mülk kiralar. 1980 yıllarında Almanların demiryolları inşaatı sırasında Turgut Reis İlköğretim Okulu'nun olduğu tarafta demiryolunun kenarında bir depo ve sağlık kuruluşu gibi bir yer yapılır. Cevat Abbas da oraya yerleşir arsayı aldıktan sonra. Liman başlamasıyla birlikte Derince'ye göç de başlar. Göç başlayınca bir okul ihtiyacı olur. Atatürk yaverine o zaman Cevat Abbas Gürer'e yukarıdaki arsasına kendine tarım ve hayvancılıkla uğraşması için bir yer yapmasını söyler. Ve Cevat Abbas oradan çıkar. Çınarlı Mahallesi'nde yukarıda kendine hakim bir tepede güzel bir köşk yapar tahtadan. Köşkün birinci katı, en alt katında hayvancılık, tarımla uğraşılır. Orta katı kendisine ve ailesine ayırır. En üst katına da Atatürk'ün kapısında forsu da varmış. Atatürk'e bir yer yapar. Mustafa Kemal Atatürk çiftliğine geldiğinde kendi ifadesiyle büyük tabiatla o mutlak hakimle baş başa kalarak ruhi mücadelenin yapıldığı bir yer olarak ifade eder. Ve geldiğinde birkaç günlüğüne de olsa orada kalır. Defalarca gelir. Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul Yalova'ya geçerken demiryolu olsun, karayolu olsun her gelişinde Derince'de kalır. Muhakkak yukarı köşke gider. Köşkte istirahat eder, yaveriyle dertleşir ve konuşurlar. Nasıl gelir Derince'ye? Karayoluyla geldiğinde Çınarlı mevkiinde şimdiki limanın olduğu kısımda, liman kapısının olduğu yerde orada yukarı doğru çıkar. Yakındır E5'e yol. O zaman şey yok. Oraya gider. Gemiyle geldiğinde şimdiki limanın son tarafı eski un fabrikasının olduğu kısımda, o zamanki biz orası plajdı. Plajın olduğu Çınaraltı plajıydı. Gemisi açıkta demirler filikayla karaya çıkar. Oradan yürüme mesafesiyle Cevat Abbas'ın evine, köşke gider, dinlenirdi. Bu geldiği tarihlerde araştırdığımızda, geldiğimizde 17 Ocak 1923'te, 8 Aralık 1929'da, 15 Aralık 1929'da, 5 Ocak 1931'de, 16 Temmuz 1932'de, 22 Ekim 1932'de, 17 Ocak 1933'te, 30 Haziran 1933'te, 5 Mayıs 1933'te, 3 Ağustos 1936'da, 21 Ocak 1938 tarihlerinde kesin olarak belgelerden uğramış Derince'ye kalmıştır.
Belki de memlekette hiçbir yere bu kadar gitmedi.
Gitmedi. Esasında araştırmamızın ve bu şeyinden önemlerinden birisi de memleketin bir yerine Atatürk uğradığı zaman o gün o uğradığı ilçe, köy neyse neresiyse orada bir etkinlikler yapılır. Fakat Derincemizde böyle bir etkinlik önceden yapılıyordu ama şimdiki yok. İnşallah bundan sonra da müsait olduğu, geldiği, uğradığı bir tarihte gün olup Derince'de bir kutlamalar yaparız diye düşünüyorum. Derince'ye gelince 1935 yılında Tatarlar buraya gelmiş, yerleşmişler. Atatürk'ün emriyle burada kurulmuşlar. 60 hane gelmiş. Geldiğinde oralara uğrarlarmış. Mesela Derince şimdiki belediye binasının orası meydandı yine. Meydanın orada mesela Tatarlar kaldırmış. O zamanki Berber Günaydın vardı. Onun mesela annesinde haçta vefat etti galiba bir izdamda. Oradan çiğ börek yemiş. Aşağıda istasyonun olduğu yerde, istasyonun önünde durduğu zaman o zaman istasyona gidip, yani parka gidip, şimdiki Zübeyde Hanım Parkı'na gidip orada kahvesini içermiş. Bunlar tarihlere şey yaparmış. Geldiği zaman eskiden çarşı istasyon caddesinin oradaydı. Demiryolunun oradaydı. İşte oraya uğrarlar. Herhalde bir hafta 3 gün kalacak. Erzakları Derince'den alırmış. Hatta erzağı getiren o zamanki, şimdiki vefat etti bir abimiz. Oraya işte erzakları getirince görüyor. Onu kendine selamlıyor. İşte o zaman da 20 lira para veriyor o zamanki parasıyla. Ondan babasına veriyor, bir inek alıyorlar o parayla.
Sonra bayramlarda gelen Tatarların o zaman geldiklerinde durumları iyi olmadığı için mesela onlara işte bayram harçlıkları verirlermiş, vermiş. Yani Derince'ye kendine yer edilmiş, büyük bir çiftlik olmuş, işte hayvancılıkla uğramış şeyler olmuş. Atatürk çiftliği gibi yapmışlar aynısını Cevat Abbas'ta. Fakat Atatürk'ün vefatından sonra Cevat Abbas da herhalde kritik duruma ailesi olarak buradan taşınmış. Taşınınca köşkte sahipsiz kalmış. Bir aralar köşk okul yoktu Derince'de. İşte ilk Turgut Reis'teki o demin bahsettiğim tahta binada ilk öğretim görmüşler. Sonra Turgut Reis İlköğretim Okulu yapılmış. Orada eğitim yapmış. Fakat arada yol olunca, E5 olunca kazalar olduğu için zamanında bir gün Atatürk İstanbul'dan Ankara'ya doğru geçerken yanında Ürdün Kralı Kral Hüseyin de varmış ve Derince'de önünü kesmişler. Yani yolu kapatmış genç çocuklar. İşte okul istediklerini yukarı okul yapılmasını istemiş. Atatürk de olumlu bakmış. Pardon, Atatürk değil, Menderes. Özür diliyorum. Menderes'in önünde işte ikinci okul öyle yapılmış yukarı Ürdün Kralı'na. Atatürk'ün dediği gibi Derince'ye her geldiğinde dediğim gibi yani yaklaşık bizim 17 kere tespit ettik ama daha çok uğramış. Sonra köşk kendisi şeysiz kalmış. Yangın çıkmış. Yangından sonra o zamanki muhtarın anlatımıyla valiye yazı yazmış. En üst kattaki Atatürk'ün odasında da Atatürk'ün kendi şahsi eşyaları varmış. Valilikten gelmişler, eşyaları almışlar. Sonra köşkün de tarihi değeri olmadığı için o zaman 40 yıllıkmış köşk. Valilik kararıyla yıkılmış ve büyük bir tarihi ortadan kaybolmuş gitmiş. Bize de anıları kalmış.
Cevat Abbas Atatürk'ün önceden arkadaşı.
Önceden arkadaşı daha önce. Cevat Abbas da kendisi zaten askeriyeden emekli. Paşa kendisi de. Sonra Bolu milletvekili oluyor 3 dönem. Fakat işte burasındaki o tepeyi çok beğeniyor. Hakim Tepe'yi. Ve şu anda eski yol dediğimiz limanın karşı köşesi tepesi.
Tam olarak nerede o tepe dedi?
Şimdi zaten adı da Köşk Sokak olarak kaldı. Çınarlı Mahallesi'nde. Çenedağ Mahallesi'nin Çınarlı mevkinde.
O ışıklardan yukarı doğru çıkarken değil mi? O ha
Evet, ışıklardan yukarı doğru çıkarken sol tarafta yani büyük yukarıdaki elin 15. Kolordu İlkokulu'ndan deniz kenarına kadar olan kısım.
ha.
Çok büyük bir alan. Yani zaten kendisi orada kuyu kazılmış, su var, bol su var, işte hayvancılık var, tarımla uğraşıyor yani. Atatürk de destekliyor, şey yapıyor. Yani sonra şey öldükten sonra yağmalanmaya başlıyor oraları. İşte herkes parselleniyor ve satılıp tarihte yok olup gidiyor. Ancak bize anlatmak kalıyor.